Sevgili kavuncu abim.
Abim hoş geldin.
Kavuncuların kralı dediler, geldik.
Vay, hoş geldin abi.
Vay vay anam.
Kavunlar baklava vallahi. Resmen bal.
Hmm.
Resmen bal abi. Resmen bal satıyoruz yani. Öyle.
Hemen seninle bir hesap yapalım.
Buyur abicim.
Şunu şöyle bırakıp yiyeceğim, zayi olmaz.
Ye abi, afiyet şeker olsun.
Kavunun kilosu kaç para?
Kavun yirmi lira on sekiz lira arası değişiyor abicim.
yirmi lira on sekiz lira.
Evet abi.
Hemen bir hesap yapacağız. Aldım elime.
Tamam. Al abi.
Tamam mı? Tart bunu.
Al abi.
Tart bunu, tart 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 tart. Ne kadar geliyor abi?
Abi elli beş lira.
elli beş lira.
Evet abi.
Şimdi sana sorum şu.
Evet abi.
Bundan kaç dilim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet.
Sana geldim.
Evet. Dilimi beş lira geliyor abi.
Dedim ki ya. Hah.
beş lira.
Dilimi beş lira.
Evet abi.
Nedir bu? Yani kimse kim?
Abi pahalı. Gerçekten zor. Dilimi de elli lira. Geçimlik zor. Geçim şu anda zorlaştı.
Eskiden biz konuya komşuya giderdik. Karpuzu kavunu önümüze.
Şu karpuz kavunu bundan iki sene önce tanesini şuradan on liraya satıyordum. Şu tanesini on liraya satıyorum. Şu anda kilosu yirmi lira, bir tane seksen lira yetmiş lira tutuyor. Millette alım gücü yok hemşerim. Şu anda alım gücü millette sıfır inmiş. Biz burada pazarda da mal satamıyoruz. Ama şu anda bizim esas konumuz pazarı kaldırıyorlar şu anda. Dernek, belediye bir olmuş. Bizi esnaf olarak rant için bizi yukarı taşıyor. Bir dereye taşıyorlar. Parkı olmayan, otoparkı olmayan bir yere.
Bunu yayınlayacağım söylediler.
Evet, evet abi.
Biz seninle şunu konuşalım.
Ama şu anda buradaki vatandaşlara sorabilirsin.
Vatandaş.
Bak şu anda bu kadar müşterim var.
Evet.
Kimse pazarın gitmesini istiyor mu? Abla size bak soruyoruz.
İstemiyorlar.
Bak istiyor musunuz? Bak soruyoruz işte.
Kesinlikle, kesinlikle istemiyoruz asla. Lütfen çok rica ediyoruz.
İstemiyorlar. Peki sorum şu.
Evet.
Vatandaş geliyor. Ya dayı diyor, kavunun tatlı mı?
Evet.
Tatlı.
Tabii abi.
Bir dilim versene diyor, beş lira veriyorsun.
Evet abi.
E zaten kazancın ne kadar ki?
Abi ne yapayım? Şimdi yapacak bir şey yok ki. Biz ezelden beri bizim evet biz ezelden beri biz bunu yapıyoruz. Biz isterse bu mal zarar da olsa biz yeme, biz düşmanımız bile olsa karnını doyurmadan öldürmeyiz.
Sana videoların altında yazacaklar ki kimileri.
Önce biz yediririz abi. Evet evet.
Olan pazarcılar hainsiniz, doymuyorsunuz. Böyle bir şey var mı?
Baba biz biz
Sen bunu satıp da hale gittiğin zaman yenisini alabiliyor musun?
abi şu anda ben sana faturasını gö- gösterebilirim. Kavunun bana gelişi on altı lira, ben on sekiz lira kilo satıyorum. bir lira amaliye nakliye koy, bana bir lira kilo da kalır.
yüz kilo satsan iki yüz lira.
Evet abi, yüz kilo satsam yüz bin lira yapar. iki yüz kilo satsam iki yüz lira kalır bana akşama kadar.
Aman Allah'ım abi zaten bu...
Ha, şu terimi de görüyorsun. Saat e, gecenin on ikisinde beri ayaktayım.
Geçen bir tane teyze dedi ki bu pahalılığı dedi sayın hükümet yapmıyor.
Hı. Evet.
Bu hain pazarcılar iç güçlerin elemanı mısınız?
Bak şu şu abime de sorabilirsin. Ya ne alakası var baba be?
Öyle dediler. Bir tane teyze öyle.
Biz biz vatanımızı seviyoruz kardeşim ya.
Biz de çok seviyoruz.
Biz vatan biz vatan aynı değiliz aslında. Biz vatanımızı seviyoruz.
Akşama kadar videolarda hain yazıyorlar bana.
Biz biz vatanı seviyoruz baba, biz vatan sever insanız.
Biz de öyleyiz Allah'a şükür.
Evet. Allah biz vatanımız için canımızı da veririz hemşerim.
Eyvallah.
Evet.
Yani böyle bir kasıt var mı? Fiyatları mahsus mu arttırıyorsunuz kardeşim?
Kasıt yok baba. Ne alakası var abi? Bana gelsin halde getirsin önüme, ben satayım ona.
Fiyatları mahsus arttırmıyorsunuz ya.
Ya ne alakası var abi? Öyle bir şey olamaz ki abi. O fırsatçılıktır. Biz fırsatçılığı asla sevmeyiz.
Evet.
Asla sevmeyiz. Ben bunu beş liraya alsam inan beş lira satarım.
Evet.
Şimdi pazarla market değiştir. Market yüzde yüz kar koyar. Pazar yüzde on lira, yüzde beş lira kar koyar.
Hemen soruyorum.
Şu adamın mesela pazarcı, onun vergisi çoktur. Marketçilerin bizim vergimiz azdır. Mesela biz senelik veririz. O adam ayda verir.
Evet.
Bizim vergimiz az olduğu için biz sürümde kazanırız. Biz ben kiloda bir lira bile kazansam Allah bereket versin diyelim.
Bana kaç yıllık pazarcıyız?
Ben otuz beş senedir pazarcıyım abi.
Daha zor bir dönem gördün mü?
Abi ben hiç bu böyle bir zor dönem hiç görmedim. Çünkü artık alım gücüm yok. Artık millette alım gücü bitmiş. Kesinlikle herkes okey dönüyor.
Pazara araba, <laughs> herkes okey.
Vallahi dönüyor abi.
Pazara araba neyle getiriyorsun malları?
Ben şu anda şu arabayla getiriyorum.
Bu araba, çek oğlum şunu.
Evet, çek oğlum şu arabayı.
Hemen soralım.
Evet abi.
Senin bu araba kilometreye ne yakıyor?
Abi bu araba kilometrede iki bin beş yüz lira yakıyor.
Evet.
Ataşehir halinden Çekmeköy pazarına beş yüz milyon lira koyuyorum. beş yüz milyon koyuyorum, yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmez abi.
Mazotla vuruyorsun.
Mazot abi kırk lira abi kilometresi, litresi.
Pazarcılara Gabar'da bulunan petrolden dağıtmadılar mı?
Abi Gabar'da ne petrol ya? Petrol yok.
Ne demek?
Hani nerede abi?
Aktı.
Nerede, nereye gitti?
Fırladı.
Yok baba ya.
Su koyduk içecektik.
Yok baba, yok yok. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu?
Cumhurbaşkanımız diyor var diyor ama biz ben öyle bir şey görmedim.
Olsa diyorsun yansır.
Ben görmedim. Biz kendimiz de oy verdik kardeşim. Hani biz görmedik. Nerede?
Soralım.
Evet.
Pazarcılık ve durumdan bu kadar şikayetçi olan bir adam olarak yirmi sekiz Mayıs'ta oyu kime verdin?
Ben verdim, Tayyip Erdoğan'a verdim.
Şaka mı?
Şaka değil, gerçek kardeşim.
Pişman mısın?
Pişmanım abi.
Bir daha seçim olsa aynı adaylarla Kılıçlara
Vermem. Vermem abi. Kılıçlar'a da vermem abi. Oyu yak- yakacağım.
yakacağım.
Bu sefer yakacağım.
Okulu yakma.
Vallahi o, o iş, okulla işimiz yok abi. Oyu yakacağım.
Ha, yırtacağım.
Kullanmayacağım. Evet abi.
Eyvallah.
Şimdi sen bizim asas konumuza gelelim abi.
Esas konumuz ne?
Evet. Şimdi bizim esas konumuz burada pazarı kaldırıyorlar. Rant için bizim pazarımızı kaldırıyor. Ama burada bir vatandaşa sor. Kimse pazarın kalkmasını istiyor mu?
Bunu paylaşacağım, söz verdim.
Ama söz, bir daha söz ver bak.
Siz de benim videomu Facebook'tan paylaşın.
Söyle. Tamam, ben senin videonu paylaşacağım abi Facebook'ta.
Tamam. Kendine iyi bak. Nerelisin?
Allah razı olsun Kars abi.
Kendine iyi bak. Canım abim benim.
Allah'a emanet ol.
Eyvallah.
Evet.
Merhabalar.
Merhabalar.
Dedin ki pazarcı her zaman eziliyor.
Evet.
Bu pazarı da buradan kaldırıyorlar diyorsun.
Evet.
Nedir bir pazarcı olarak durumun? Senden bir başlayalım.
Abicim biz bura kırk senelik tezgah.
Evet.
Burada benim babam açmış zamanında.
Evet.
kırk senelik, elli senelik geleneği bozuyorlar. Pazara gidip aşağı bir yere aynı A V M otoparkı olur ya, o şekil bir yer yapmışlar.
Hı hı.
Parasıyla mesela benim evimi benden alıyor, bana parayla geri satıyor. Yani buradaki yerimi iptal ediyor, bana orada bir daha parayla yer satıyorlar.
Evet.
Anladın mı? Bunu yapan dernek, Pazarcılar Odası Derneği.
Ama belediye yaptırmasa yaptırmaz mı?
Belediye yaptırmazsa yaptırmaz.
Kral belediye bu işler.
Aynen, kral belediye. Bak buradan yoldan elli kişi geçiyor. Bir tanesine desene buradan şikayetçi misin?
Evet.
Herkes pazar kalksın mı diye bir tanesine sorun.
Sorarım birazdan.
He, bir Evet.
Bir sorum. Bir pazarcı olarak kırk yıllık pazarcı babası, evet. Babanın evladısın.
Evet.
Durumlar nasıl pazarcı?
Durumlar hiç iyi değil. Abicim tek pazarla alakası yok. Bugün bu abla gitsin ufacık çocuğun eline bir çikolata alsın. Bakkalda en ufak çikolata on beş lira.
Evet.
Pazarla alakası yok. Şu an piyasa her şey pahalı abi.
Mesela ben bir örnek vermek istiyorum size.
Evet.
Çünkü geçen böyle bir örnekte videonun altına pazarcıya demediğini bırakmadılar. on beş liraya satıyorsun.
Abicim bunu bugün git yerinden al.
Hı hı.
Para verme, senin olsun.
Evet.
Ürün senin olsun.
Evet.
Toplaması.
Evet.
İşçi ve işçi tutuyorsun da sonuçta.
Evet.
Bir yemyeci beş yüz altı yüz lirada çalışmıyor. Bu toplamak için on tane yemyeci topluyorsun.
Evet.
Her birine beş yüz lira yemye veriyorsun.
Evet.
Bunun yol masrafı var. Mazot kırk lira abi. Buraya gelene kadar sana zaten on liraya oturuyor. E buradan kalcı bana kar koyuyor. O kar koyuyor. E on beş lira ne kazanıyor ki abi?
Akşamleyin babanla oturduğunda ya baba biz yüz kilo salatalık sattık. Bize kalan şu kadar. Ulan o zaten bizim mazotumuz, şunumuz, bunumuz dediğiniz oluyor mu?
Aynen. Şu poşetin kilosu altmış lira.
Poşetin kilosu altmış lira.
yirmi kilo poşet kullanıyoruz günde. bin lira, bir milyar iki yüz lira. bin lira iki yüz.
Evet.
bin iki yüz lira para sadece çöpe atıyorsun. Ama ama markete gidiyorsun kırk kuruş. yirmi beş kuruştu kırk kuruş yapmışlar.
Evet.
Bugün market ürün satmasın, hiç iş yapmasın, sadece poşet parasıyla da kalkınır.
Aman Allah.
Zaten kırk kuruş. Neymiş? Çevreyi temizlememiş. Çevreyle temizlik alakası yok. Git halka de ki bana çevrede poşet topla. Getir sana on kuruş verin. Bak çevrede bir tane poşet kalıyor mu?
Evet.
Maksat çevreyi temizlemek. Önce gitsin kendilerini temizlesinler. Poşetle çevre temizliği olmaz yani.
Senin sana da soralım. Etrafında pazarcılığı bırakan, bırakan pazarcıların olur.
Çok kişi var abi. Yap, yapmıyorlar abi. Boş iş. Anladın mı? Marketler zengin olmuş. Bugün salı günü abi.
Evet.
Git Çağrı Market orada, Özkuruş orada. Adam salı günü oluyor. üç günlük beş günlük malı topluyor.
Evet.
Salı günü oluyor, halk günü yapıyor.
Bizim videolarımızı izleyenler bilirler. Dediler ki pazarcılar kendi aralarında anlaşıp Erdoğan'ı düşürmek için fiyatları artırıyor dediler. Bir tane teyze vardı, izleyenler bilirler. Siz kendi aranızda anlaşıp Erdoğan'ı düşürmek mi istiyorsunuz?
Ya onu onu biz bizim ne haddimize, biz nasıl düşürebileceğiz o adamı?
Vallahi öyle diyenler oldu.
Yok abi, yanlış söylemiş.
Hatta ben dedim bütün pazarcılar C H P'li mi dedim, olabilir dedi.
Ya alakası yok.
Gizli C H P üyesi misiniz?
Abicim ben sana bir söyleyeyim mi? İnsanlar takım tutarmış gibi parti tutuyorlar.
Çok zeki vatandaşlarımız var bizim böyle.
Yok abi, takım tutarmış gibi parti tutuyorlar. Artık partiyle işleri yok abi.
Bugün senin iyiliğine kim çalışıyorsa sen onu tutacaksın abi. Partiyle alakası yok.
Kaç yaşındasın?
Ben otuz yaşındayım.
Gelecekten umutlu musun? İş hayatı.
Hiç umutlu değilim.
Evli misin?
Evliyim. üç ay sonra çocuğum da olacak.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Ama
Ben de bırakacağım bu işi dediğin.
bırakacağım abi. Zaten ben sabah bu işe gelmeden elli tane hasta numarası yapıyorum. Beni abilerim zorla pazara getiriyor.
Evet.
Ya yapmak istemiyorum ama zorla yaptırıyorlar.
Allah yolunu açık etsin.
Amin. Sizin de.
Teşekkür ederim. Yayındasın, kendine bak.